Gelir mi diyorsunuz?
Gelir bence.
Songül Hanım hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkürler.
Sizi tekrar görmek çok güzel. Ne yapacağız? Üçüncü kırmızıyı mı bekliyoruz şimdi?
Aynen. Çok heyecanlıyım.
Çok mu heyecanlısın? Bence heyecandan 215 bin her an atabilir yani. Hadi. 3 hakkımız var. Hadi be, at şunu. 5 TL'ye nasıl 215 bin alınır gösterelim hadi.
Geldi. Geçti.
Ben basayım bari.
Herkes de başında yok.
Ben baksaydım iyiydi. Tamam, bir de sen bas.
Eyvah eyvah. Neyse, sağlık olsun.
İki tane geldi.
Bir dahaki sefere. Titreyip atacak zaten bence bu sefer.
Ne diyor müdür bey? Şey, niye vermiyor diyor. Versin diyor. Niye vermiyor?
Bence de.
Yani hayır, normalde bir tane geldi.
Biz zaten koyduk ki versin diye ama işte vermiyor. Artık şansı talihlisi kimse ona verecek. Evet, şansınız bol olsun o zaman. Daha güzel şöyle jackpotlarda, majörde falan, Grand'da buluşuruz. Gelirim ben yanınıza.